Sıfır emisyondan herkese selamlar. Ioniq altı ile an itibariyle tam olarak on bin kilometreyi doldurmuş durumdayım. Ve bu on bin kilometrede arabayı ilk aldığım günde olan beklentilerimin hangilerinin karşılandığını, hangilerini ise aracın karşılayamadığını sizlere bu videoda objektif bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sıfır emisyon, bu bizim vizyon. Elektrikli arabayla başlar misyon. Doğayı korumak için çıkıyoruz yola. Her kilometrede sıfır karbonla.
Ioniq altı her zaman Türkiye'ye gelmesini beklediğim ve geldiğinde de almak istediğim bir arabaydı. Özellikle bugüne kadar çok fazla S U V araç kullandığım için sedan bir arabaya geçmek benim için her zaman bir hem ilgimi çeken, merak uyandıran hem de beni biraz endişelendiren bir durumdu. Çünkü yaşadığım yer itibariyle biraz daha yolları bozuk, tümsekler, çukurlar fazla olan bir yerde yaşıyorum ben. Bu sebepten çok endişelerim vardı alırken ama bu endişelere rağmen yine de Ioniq altıyı almaya karar verdim. Ve an itibariyle on bin kilometreyi doldurduğumuzda şu ana kadar en ufak trim sesiyle, en ufak çukura girerken altını sürtme gibi durumlarla karşılaşmadım ve bu beni çok şaşırttı. Memleketimde her köşeye kasis yapılıyor ve bu kasislere tabela dikilmiyor mesela. Bir gün çok hızlı gelirken birden yeni yapılan bir kasisin olduğunu son saniye fark ettim. Arabanın dört tekeri havalandı aynı anda ama tekrardan dört teker üstüne düştüğünde herhangi bir şekilde yere sürtme ya da arabaya hasar verecek bir durum oluşması söz konusu olmadı ve burada gerçekten çok şaşırmıştım. Yani bu kadar yere yakın bir, yani neticesinde bir sedan bir araba kullanıyorum ve sedan bir arabayla bu kasisten nasıl sürtmeden geçtiğimi anlayamadım ve şükrettim. Süspansiyonu, yere yakınlığı, sedanlığı benim için bir problem oluşturmadı. En büyük artıları bu olur benim gözümde. Trim sesi sıfır. Umuyorum ki nazar da değmez, ileride de yaşamayız. Evet, menzilinden ne bekliyordum, ne buldum? Biraz da buna girelim. Arabayı aldığımda bahar ayları yeni yeni geliyordu ama aldığım gün hava sıcaklığı eksi iki derecedeydi ve ben eksi iki derecede üç yüz kilometre kadar kullanarak ara-, arabayı aldığım memleket, yaşadığım memlekete getirdiğim süreçte arabayla ilgili bu kadar uzun yol deneyimim ilk ve tek herhalde. Çünkü çok fazla şehirler arası yola çıkmadım aldığımdan beri. üç yüz kilometrede eksi iki derecede yüzde seksenlik bir tüketim sağladı bana. Full şehirler arası. Yani kış aylarında eksi iki derecede kar yağarken üç yüz kilometre bir menzil bence okeydi yani. Şu anda beklentilerimin, e, altında bir menzil değildi. Çünkü seksen altı kilowatt, doksan kilowatt ısı pompasız arabalarda da ben aşağı yukarı uzun yola çıktığımda kış aylarında bu menzili yakalıyordum zaten. Yaz ayları geldiğinde de şehirler arası menzilim gayet tatmin edici düzeylerde. Menzil konusunda en ufak bir sıkıntım yok. Yaklaşık olarak yaz aylarında dört yüz kilometre, dört yüz yirmi kilometre civarında bir menzil alıyorum. Şehir içerisinde de bu beş yüz kilometreye yaklaşıyor. E, bu da beni tatmin eden şeylerden bir tanesi. Çünkü neticesinde bu arabada elli üç kilowatt bir batarya var.
En büyük endişem buydu alırken. elli üç kilowattlık batarya beni üzer mi? elli üç kilowattlık batarya beni mutlu eder mi? Ee, beklediğim menzilleri karşılar mı? Araba videolarda bahsedildiği gibi yeteri kadar aerodinamik mi? Yeteri kadar verimli bir araba mı? Bunlar bir endişe konusuydu. Bayağı bir uykularımı kaçırıyordu. Ama arabayı aldıktan sonra, arabaya alıştıktan sonra bunun bir problem olmadığını söyleyebilirim. Bir diğer söz konusu da güvenlik. Güvenlik olarak arabadan beklentim yüksek ki e, güvenlik konusunda da ben bu arabada bir problem yaşamadım. Aracın e, Advanced donanımında Progressive'e göre güvenlik olarak bazı eksiklikler var. Bunlar yan park sensörleri mesela. Ama yan park sensörlerinin olsaydı iyi olurdu diyorum ama olmaması da bana inanılmaz üzücü, inanılmaz beni e, yani nasıl söyleyeyim, moralimi bozan bir şey olmadı. E, çünkü rahat rahat girip çıkabildim. Girdiğim yerlere, çıktığım yerlere. E, arka trafik uyarısı var. Arkada trafikten bir araç geçiyorsa sizi stop ediyor araba. Bazen bunun absürt yerlerde çalışıp benim canımı sıktığı da oldu mesela. Bir diğer problem Ioniq altıda beklediğim ama bulamadığım arabanın dönüş açısı çok geniş. Ee, dönerken zorlu dar yollarda U dönüşü atacağım koşullarda U dönüşünden yola çıktık madem oradan devam edelim. Dönerken e, iki hamlede dönmem gerekebiliyor. E, iki hamlede dönmemi gerektirebiliyor araba. E, bu da yani biraz daha dönüş açısı iyi olsaydı dediğim şeylerden bir tanesi oluyor. E, dönüş açısı birazcık dar. Müthiş bir değer. elli üç kilowatt bataryalı bir araban, araba için iki yüz kilowatt müthiş bir değer. E, bu da beni son derece mutlu eden şeylerden bir tanesi. Arabayı aldığımda beyaz koltuklar. Normalde seviyorum. Arabanın içini ferah tutuyor ama çabuk kirleniyor mesela. Beyaz koltuklar kafamda çok büyüyordu ve arabayı aldığımın ertesi günü koltuk kılıfı sipariş ettim. Koltuk kılıflarıyla kullandım arabayı epeyce bir süre. Sonradan sonraya inip binerken arabamın pantolonumun değdiği yerlerde koltukta kararmaların olduğunu fark ettim. İniş biniş açısı biraz zor. Biraz e, rahat bir iniş açısı yok. Hatta yakın zamanda e, kaza geçiren Çağatay Hocam, Avukat Çağatay Bey, e, Ioniq altısını bu yüzden satmak zorunda kaldığını açıklamıştı videoda. Çünkü gerçekten arabanın hele cüsseli biriyseniz iniş binişi biraz zor. Sportif bir araba yaptıkları için biraz da tasarımdan kaynaklı olarak arabanın iniş binişinin zor olduğunu söyleyebilirim. Bu kesinlikle doğru. Ee, sonradan sonra ben bu koltuk kılıflarını sökmeden önce internetten temizlik siparişi, deri temizlik kiti aldım ve çok da hesaplı bir miktara.
Deri temizlik kitini sıktığım anda, e, sildiğim anda koltuktaki tüm lekelerin çıktığını fark ettiğimde, o derideki tüm kararmaların gittiğini fark ettiğimde koltuk kılıflarını da söktüm attım. İhtiyacım yok. Yani Ioniq altı kullanan arkadaşlarımız bundan endişeleniyorlarsa aracın koltukları kir tutmuyor arkadaşlar. Yüzeyde kalıyor ve en ufak bir kir, kir çıkarıcıyla sökebiliyorsunuz bu kirleri. Bu da artı verdiğim şeylerden bir tanesi oldu. Öte yandan arabanın genişliği, genişlik müthiş yani onu söylemeye gerek yok zaten. Bunu arabayı showroom'da inceleyen herkes söyleyecektir. Bir durumsa bu arabanın yol tutuşu arkadaşlar. Yani evet, kendi arabam, arabaya tutkuluyum. Bu yönden arabayı övüyormuşum gibi gelebilir. Ama bu arabayla sportif sürüş yapmayı deneyin. Sadece bunu söylüyorum size. Sportif bir sürüş yapın. Ben e, yüksek hızlarda inanılmaz derecede yol tuttuğunu söyleyebilirim bu arabanın. Ki bu arabanın videolarını çeken çok iyi sportif sürüş yapan sürücüler de var. Türkiye'de YouTuber'lar da var. Onların da videolarını izledim. Otopark T V olması gerekiyor. Arabanın hakkını vererek çok güzel kullanmış. Ellerine sağlık diyelim. Çok güzel bir sürüş dinamiği var arabanın. Yani arabanın içerisinde gidiyorken tamam çok büyük bir motor gücü, çok büyük bir beygir gücü yok. Ama o ilk sıfır elli hızlanmanız trafik sizi o kadar iyi rahatlatıyor, o kadar çözüyor ki problemlerinizi. sıfır yüz hızlanması biraz sekiz buçuk saniyeyi buluyor olsa da sıfır elli hızlanması iki iki buçuk saniye kadar süre alıyor arkadaşlar bu arabanın ve bu da inanılmaz rahat ettiriyor. Ve sürüş olarak da arabanın yola yapıştığını hissediyorsunuz. Ya acaba şu viraja sert girersem savurtturur atar mı beni diye bir gram şüpheye girmiyorsunuz. Arabada zaten markanın en güzel yönlerinden bir tanesi lastiklerden hiç kaçmamış. Kaliteli lastikler var. Bende Hankook lastikler var. Hankook'un elektrikli araçlar için ürettiği lastikler var ve çok iyi bir lastik. Ben e, hiçbir problem yaşamadım. Yol tutuşunda, ıslak havalarda, yağmurlu havalarda, karlı havalarda hiçbir problem yaşamadım ben bu arabayla. E, söyleyebilirim, yol tutuşunu merak ediyorsanız, arabanıza böyle sportif bir sürüş de yapmak istiyorsanız arabanızla, keskin virajlara, yüksek hızlarda ben girmeyi severim, öyle bir sürücüyüm diyorsanız bu da kesinlikle tavsiye ettiğim yönlerinden bir tanesi. Araba çok tok bir hissiyat veriyor içerisindeyken. Yani e, asla o arabanın sizi arkaya atmayacağını, asla yarı yolda bırakmayacağını hissediyorsunuz. Bu da kesinlikle artılarından bir tanesi. Eksilerini söyleyecek olursam, eksileri bu araba keşke biraz daha büyük bir bataryayla gelmiş olsaydı ve keşke progresif donanımını bu kadar pahalandırmamış olsalardı da ben de progresif alsaydım dedim. Çünkü üç yüz altmış kamera hep olmasını istediğim özelliklerden bir tanesiydi. Geri görüş kamerası arabanın müthiş bir çözünürlüğe sahip değil ne yazık. Ee, iyi bir geri görüş kamerası yok arabanın. Yani Kona'lardaki geri görüş kamerasıyla aynı kullandıkları geri görüş kamerası. Şu CarPlay'in, şu CarPlay'in arkadaşlar, Apple CarPlay'in kablosuz olmaması da canımı sıkıyor benim. Yani her defasında telefonumu arabaya taka taka, Apple CarPlay'e taka taka telefonumun bataryasını yedim. yüzde yetmiş sekizdi batarya sağlığı aldığımda. Arabanın şu an on bin kilometresinde altı ayda telefonun batarya sağlığı yüzde yetmişe indi. yüzde sekiz bataryası gitti telefonun yani. Aktif bağlantı özellikleri. BlueLink'i Hyundai getirecek, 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 getirecek. Ne zaman getirecek bu BlueLink'i bilmiyorum. Sürekli kamuoyu baskısı oluşturuyoruz Ioniq kullanıcıları olarak, Ioniq beş ve altı kullanıcıları olarak sürekli kamuoyu baskısı oluşturmaya çalışıyoruz ama bir türlü gelmiyor. Umuyorum gelecek ama ne zaman bilmiyorum. Umarım gelecek. Yani bir de diyorlarmış hani sizin arabalarınızda olmayacak falan filan ama var. Şu anda ara-, arabanın Avrupa versiyonlarında var. Aktif bağlantı özellikleri, BlueLink özellikleri var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin belli, e, şeyleri şart koşmasından ötürü şu anda aktif bağlantı özelliklerimiz ne yazık yok ama umuyorum ki gelir. Öte yandan arabayla kamp. Şöyle bir problem var. Arabayla ses sistemi çalıştıracağınızda ya da V iki L özelliğinde kullandığınızda içerideki prizden dışarıya bir şey çektiğinizde güzel ses sistemi, televizyon, e, projeksiyon her şeyi çalıştırdım ve saatlerce kullandım. Hiçbir problem yaşamadım. Ama kampta arabanın içerisinde uyuyacağınız zaman yarım saati geçtikten sonra akü uyarısı veriyor. Duruş modunda olmanıza rağmen. Bu ya benim arabamla ilgili bir problem bilmiyorum. Servise hiç götürmedim. Götürdüğümde soracağım onu da. Ya da Ioniq altının klimasının açık olduğu ve soğutmanın aktif olduğu dönemde araba bataryayı, aküyü daha doğrusu koruyamıyor. Hala aküden almaya devam ediyor. Bununla ilgili servise bir geri çağırma ol- oldu. Ee, beni aramadılar. Aramalarını bekliyorum. Bu konuyla ilgili bir geri çağırma var Ioniq altılarda. Aramadılar beni. Umarım e, zaten on bine geldi. on beş bine bir şey kalmadı. on beş bin bakımında yazılımını da attırırım büyük ihtimalle. Navigasyon şu anda güncel değil teslim aldığım haliyle. Navigasyonunu da güncelletmem gerekiyor. Kendi navigasyonunu hiç kullanmadım. Apple CarPlay'deki ke-, e, Apple'ın navigasyonunu kullandım. Müzik sistemi, Bose Premium ses sistemi yok ama tatmin edici bir ses sistemi var diyebilirim. Kesinlikle tatmin edici bir ses sistemi var arabada. Quality of life yani konfor özellikleri araçta tatmin edici düzeyde diyebilirim. Koltukları inanılmaz rahat, uzun yolda yormuyor. Koltuğun bel desteği oluşu, sürücü koltuğunun bel desteği oluşu müthiş derecede güzel. Zaten elektrikli koltuğun nimetlerinden e, bahsetmeye gerek bile yok. Elektrikli koltuk olması e, iyi ki elektrik. Aslında ben alırken hani demişlerdi elektrikli koltuk yok arabada falan ama var. Elektrikli koltuğumuz var. Ha, öndeki frankı hiç kullanmadım daha. Hiç bir kere bile kullanmadım. Öte yandan şarj kondisyonlama, belirli saatlerde şarj etme muhabbeti çok güzel. Akşam eve geliyorum, arabayı şarja takıyorum. Taktığım anda başlamıyor. Diyorum ki saat onda başlat, sabah altıda kes. Araba saat on oldu mu çalışıyor, şarjı başlatıyor ve sa- sabah altıda da kesiyor şarjı, bitiriyor mesela. Ve diyorum ki şarj amperini düşür, arabayı daha yavaş şarj et, ondan altıya kadar şarj et. Ben sabah altıda yola çıkacağımda, sabah yedide yola çıkacağımda araba sıcak olsun diyorum. Sıcak bir şekilde de arabamı buluyorum mesela. Belli e, derecelerde arabamı buluyorum. Bunlar çok güzel şeyler.
Bu özelliklerine de artı yazabilirim. Yani genel olarak toparlayacak olursak arabada eksi yazabileceğim çok fazla bir şey yok. Bu arabayı ben çok beğeniyorum. Maddi anlamda bir zorluk çekmediğim bir koşulda da, ki umarım öyle bir şey olmaz, arabayı yıllar yılı kullanırım. Çünkü ya belki bir aileye karışana kadar, evlenip çocuk sahibi olana kadar kullanacağımı düşünüyorum. Çocuk sahibi olsam bile yine de kullanmaya devam ederim gibi geliyor. Çünkü güvenli bir araba, konforlu bir araba. Tek sıkıntısı bagaj hacmi dört yüz litre, dört yüz bir litre bir bagaj hacmi var. Düşük. Ee, gönül isterdi ki daha yüksek bagaj hacmine sahip olsun Ioniq altı ve biz de eşyalarımızı uzak mesafelere daha fazla eşyayı taşıyabilelim. Geziye, tatile vesaire çıktığımızda. Ama bu da maalesef eksi olarak yazacağım şeylerden bir tanesi olarak bizleri karşılıyor. Evet, umarım bu videoda Ioniq altı ile ilgili düşüncelerimi en net şekilde aktarabilmişimdir. Yer yer zaman zaman biraz arabaya olan tutkumdan dolayı hani biraz fazla övmüş de olabilirim. Dünyanın en iyi arabasıymış gibi göstermiş de olabilirim. Ama ben arabamı gerçekten çok seviyorum. Çok severek biniyorum. Bugüne kadar tek arıza lambası lastik basıncı oldu. Onu da lastikçiye götürmeye fırsatım olmadı. Acaba lastiklerin basıncı gerçekten düştü mü? Yoksa sensörde mi bir problem var? Bilmiyorum. Bugün yarın götüreceğim. Daha dün oldu. Dün verdi lastik basıncı hatasını da. Problem yoktur onda da. Varsa da zaten garantisi devam ediyor ve çözüleceğinden yana da hiç şüphem yok. Almayı düşünen insanlar bu görüşlerime kulak vermişlerdir umarım. Ya da arabayı merak edenlerin fikirlerine, meraklarına bir nebze de olsa yardımcı olabilmişimdir. Gidermeleri yönündeki taleplerine bir derecede olsa yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Umuyorum ki yakın zamanda bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.